Arkadaşlar, bugün sizlerle Modsuz Survival'ın 5.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
bölümündeyiz. Yanımda her zamanki gibi Ivax var. Geçen bölümde obsidyenleri yaptık. Siz yokken o obsidyenleri de yaptık da sonucu obsidyen alamadım herhalde. 11 tane obsidyenimiz var. Öbür obsidyeni de hallederiz. Bugün ev yapacağız.
Ya he!
Evi buraya yapmayı planlıyorum. Buraya güzel bir ev yapacağım. Ivax da bana yardım edecek. Şimdi sandığın varsa koy şuraya.
Evet.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gidip ağaç kazıp geliyorum.
Ne o, tamam o zaman bende var. Ben yaparım.
O zaman tamam.
Şunu al. Tamam mı? Şunu şuraya koyduk.
En önemli soruyu soralım. BSD Ivax mı Matrix mi?
Ya cevabı belli ya.
Ki?
Tabii ki de Matrix.
Ya yürü git. Kupandan ve comeback'ten belli.
Ya iyi ki birazcık kupam var Selim ya. O da artı 1000 yani, çok fazla bir şey de değil. Gel yanıma.
Oğlum onunla alakası yok. Comeback attım sana.
Demir zırh yapabilirsin. Bak burada 64'lük demirler var. Bir sürü demir var.
O zaman demir zırh yapacağım oğlum, mal mıyım ben?
Bana da yap bir tane göğüslük ve don.
Kalk yap.
Lan. Bana da yapıyorsun.
Tek göğüs kaldı. Tamam.
Selim.
Ne?
Bak şimdi. Gel, bak bana. Sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Bir dakika. Ne?
Sen buradan aşağı dümdüz kazıyorsun. Bu taştan bulup geliyorsun. Kırık derin taş.
Ne?
Bak buradan aşağı dümdüz kazmayla kazıyorsun. Eksilere indiği zaman bu taştan toplayıp geliyorsun, tamam mı?
Tamam bekle o zaman dur.
Tamam mı?
Şeyi yenileyeceğim. Çubuk yapmam lazım.
Ne?
Ya dur bir.
Çubuk var bende, çubuk.
Ya tamam ben yapacağım dur. Hadi görüşürüz.
Sen oradan aşağı dümdüz devam et de ben de düştüm oğlum.
Ya oğlum. Bekle öldüreyim seni.
Ha bak mantıklı. Bak kazmalarım şeylerim hep gitti. Neyse iyi. Şimdi kömürüm var mıydı? Kömür verseydin bana be.
At aşağı gelir. Kömür at.
Kömür. Kömür ben niye atıyorum?
Kömür at kömür. Bende kömür yok çünkü.
Ha, karanlık orası değil mi?
Evet. Optifine açık değil at.
Ya Optifine ya, tamam. En havalı sensin. Atıyorum. Bekle, aşağı hatta meşale atıyorum.
At.
Bunları kıra kıra idare et, tamam mı? Bu 4 tane idareli kullan. Daha atmam. Yok.
Ya. Oğlum 4 tane ne?
Lan terakota istemiyorum. Dur.
Aa demir buldum.
Kaz oğlum.
Oğlum, aşağı ineyim derken demir.
Aa. Şimdi ben bu killeri bir daha mı kıracağım? Ah.
Oğlum ben yine mi buldum lan? Bana 3 tane elmas atacağım mı daha sonra?
Niye?
Nasıl niye?
Niye? Tamam evet niye?
Elmas şey yapacağım kendime. Kazma.
Bende var, gerek yok. Demirden idare et. Altının varsa altın da yapabilirsin. Nether'dan netherite buluruz, ondan yaparsın, hadi sana bir kıyam olsun.
Yok.
Hemen engellendin koçum. Hemen engellendin.
Dur lan o senin taşlar hangisiydi oğlum? Karıştırdım lan.
Kanka kırık derin taş kızıyorsun, kırıyorsun, bakıyorsun.
Bakayım. Kırık derin taş. Okey. Kaç tane istiyorsun?
Kanka 64'lük.
Çüş.
54'lük 4 tane 3 tane daha yeter ya.
Tamam birazcık da yana doğru kasacağım.
Bakalım bu tuğlalar birleşince ne oluyor?
Ufaktan ufaktan evi yapmaya başlayacağım şimdi.
Tamam.
Şimdi hangi ev
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
olsun? Selim, 2 kişilik bir ev mi istersin yoksa 3 kişilik bir ev mi yapayım?
2.
Tamam, o zaman senden minik bir isteğim daha var.
Ne?
Git öteden toprak getir. Öteden, en öteden git.
Ne istiyorsun?
Git en öteye, baya baya bir öteye git. Bir 64'lük falan toprak getir, baya fazla. Hatta getirme, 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 getirme.
Tamam.
Vazgeçtim, getirme. Vazgeçtim Selim, vazgeçtim. Evi buraya yapacağım.
Ben şuraya kapatayım bak. Selim en sonunda aşağısı.
Harbi oğlum ya. Orası ölüm şeyi. Sen bize paket yapsana Selim.
Ne paketi?
Hani şu eşyalarını koymak için paket var ya, poşet işte. Bak nasıl yapılıyor da yap onu.
Öyle yapılıyor. Nasıl yapılıyor ki oğlum?
Tamam işte, bak nasıl yapılıyor da yap onu.
Ya basını bilmiyorum.
Şöyle.
Bekle bir değişim var 12 dakika.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi evlerin kenarlarını bundan yapacağım.
Zaten şey diyorsun ya, anladım dediğini.
Tamam paket oğlum, anladın işte. Anladığın şekilde söyledim sana.
Ya paket şeyi diyor işte, tam anladım.
Tamam. Yere acaba tuğla mı döşesem yoksa bundan mı döşesem?
Tuğla çok güzel.
Yere taş tuğla mı döşeyim acaba yoksa normal tuğla mı?
Normal tuğla.
Oğlum yere de tuğla biraz saçma olmaz mı şimdi? Normal düşünelim.
Ne bileyim.
Yere taş tuğla yapalım. Normal tuğlayı da bir yerde kullanırız artık yani, ne bileyim. Aa, bizim taşımız yok. Sen ne yapıyorsun?
Emirhan'a kulübe yapacağım.
Ya abi sal şu çocuğu be. Geçen bölüm zaten.
Buraya sat edit ekle.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsım var, tükenip gitmeyen.
Ekleriz.
Ya bir el düşmedi ya.
Ne istiyorsun ki?
Elma arıyorum.
Taktel. Oğlum. Ya Selim ne yaptın oğlum? <laughs> Ya.
Ne?
Kanka apaçık belli oldu yani. Hazır gelmişken evi yapalım.
Ne?
Allah'tan bir vergi bu. Evi yapalım.
Ne oldu ki?
Acaba ne oldu götüm? Kapat şunu.
Yok yok, sadece elma aldım valla.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse açıp buraları kesmek zorundayız.
Kanka senin de gözükmüyor mu?
Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
Alt tarafı küçük bir ilaçtı.
Ebenin amı.
Ne yapayım oğlum, elma çıkmıyordu.
Tamam be.
Velet zombi geliyor.
Okey.
Eyvah. Çok fena dalıyorlar.
Normal tuğlayı duvarlara mı döşesem lan?
Oğlum ölüyorum.
Oğlum arkana ne bindi?
Oğlum velet zombi bana saldırıyor.
Oğlum köy var yakında.
Aa! Ne alaka?
Kanka arkanda köylü zombi var.
Nerede? Ha.
Tamam. Beni bekleyeceksin şimdi azıcık.
Köylü zombi ölü zombi oldu.
Neyse ben fırın yapayım bari.
Doldur şurayı. Şurayı doldur. Şimdi ne yapsak acaba? Bunları bekleyeceğiz.
Evet. Onları bekleyene kadar gel vs.
Yok. Bu bölüm bunları bekleyelim. Bari bir dahaki bölüm.
Değil yes.
O zaman arkadaşlar VS'ye hazır olun. Giy lan kalkanını.
Bekle.
3, 2, 1, fight.
Dur. La dur dur. Canım yok dur.
Ezvin bitti.
Şimdi sen görürsün. Gel buraya.
Bu benim ön lobunu sevdiğim. Lan 64'lük elma aldın değil mi lan sen?
Yo. Aa, Ezvin.
İyi maç dostum, hadi uyu.
Ok. Oğlum.
Şimdi senin beyninin ön lobunu sevdim, tamam mı Selim?
Ya ne yapıyorsun ya?
Savaş. Beni bir de yatağımdan kaldır. Senin beyninin ön lobunu seveceğim, tamam mı? Heh, aferin, güzel uyuduk.
Sen görürsün lan. Sen göreceksin.
Oğlum bir boş yapma, sen neredesin lan? Elinde yatakla savaşıyor bir de. Götüm.
<laughs>
Kanka iskeletler falan etrafımızda şu anda full. Bak.
Dal lan dal lan.
İşim var şu anda, dur.
Dal dal sen gör lan. Dalsan hadi dal bak bakayım ne var dal.
Ağzına tükürdüğümün gerizekalı.
<laughs>
Kırıldı. Çıplak kaldım.
Ne oldu lan? He?
Üstüm kırıldı.
Ne oldu? Ağlamayacaksın.
Eşya yapma masası yok.
Ağlamayacaksın lan. Ağlamayacaksın.
Eşya yapma masası yapsana.
Ne yapacağım?
Eşya yapma masası.
O ne oğlum?
Eşya yapma masası lan. Crafting table.
Aa! Kanka odun yok. Vay creeper.
Vaa, creeper uyarı. Tamam. Bunlar yeri döşemeye yeter.
Oo.
Oğlum yeter artık bak. Senin beynin ön lobunu seveceğim. Ben ölmeden sen öleceksin lan. Aha.
Hayır.
Sapla. Kendi düştüğü kuyuya düştü.
Ben kazandım. Ben kazandım ama.
Doğu bak nasıl beyninin ön lobunu seviyorum şimdi. Neyse. Al şu lavı. Tuğla.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Ağlama.